Birinci Dünya Savaşı sonrasında biz bir şeyi göz ardı ediyoruz. Türkiye, yani Osmanlı İmparatorluğu dahil bağımsız olan tek bir Müslüman ülke yoktur. Hepsi işgal, manda, e, yönetim altındadır Batı'nın. Enver'in bütün yazdıklarında açıkça görülen şu. Bu bitti diyor. Bundan sonra bizi kurtaracak olan İttihadı İslam, biraz da Turan mefkuresidir diyor.
Doğru. Doğru.
Ama imparatorluğu genişletmek değil hocam.
Olur mu?
Orada bir şey kurmak istiyor.
Olur mu? Sizden Hüsamettin Öztürk'ten örnek.
Ama, ama
Hüsamettin Öztürk'e giderken söyledikleri ne açıktır? Gayet açık.
hocam, efendim, şimdi beyefendi, bu işleri, bu işler yazılırken belgenin orijinalinden yazılır.
Kuracaksın. Ha, ondan sonra
Şu şunu dedi, bu bunu dedi diye yazılır.
ama ama olur mu?
Bakın hocam, Hüsamettin Öztürk, Bennett'e suikast yaptık, ayağından vurduk. Hacı Osman da diyor, sakat kalmıştı diyor. Ben Bennett'le on on beş gün beraber oldum. Ne suikastı vardı ne sakattı. Ve o yaşta benim kadar koştu.
Tamam tamam o taraf.